Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Parking'de nasıl cama yazı yazılır? Giriyoruz Car Parking'e. Evet, şu an giriyoruz Car Parking'imize. Arkadaşlar, Passat modu, ondan sonra kış modu, yani yeni gelen arabalar falan çok iyi. Çok iyi yalnız. Ama tek bir sıkıntısı var. Biraz oyun şey, biraz kasmasından dolayı yapamıyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Şimdi dış dizayn'a giriyoruz. Çıkartmalar ya. Lastikler, jantlar yani. Bir de cam vinillerine geliyoruz. Burada ben yazdım. Arkadaşlar, şimdi pencereyi böyle mi yaptık? Şimdi pencere gözüküyor. Şunu mu koymak istediniz? Koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, cam vinilleri ve Allah korusun yazdım. Siz ne yazarsanız. Arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldim. Videoma beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz diyorum.